Merhabalar arkadaşlar. Bugün kedimiz Lila hastalanmış. Kendini iyi hissetmiyormuş. Mamalarını yiyemiyormuş. Onu veterinere götüreceğiz. Değil mi Lila? Sen hasta mı oldun? Aşıları var. Aşılarını da yaptıracağız. Geleceğiz. Hadi gidelim veterinere. Merhaba hanımefendi.
Ne oldu?
Kedim çok rahatsızlandı, hastalandı. Hiç yemek yemiyor. Onu muayene eder misiniz?
Su içiyor mu? Su içiyor mu?
Su da içmiyor.
Verir misiniz bana? Lütfen verin.
Tabii ki.
Ve hadi sakin ve sakin. Önce sevgiyle anlatıp ve yatırmasını önleyeceğim. Şimdi.
Lilacığım hasta mı oldun sen? Önce aşılarını yapın isterseniz.
Evet, aynen öyle yapacağım. Kedinizi lütfen tutacağım. Tamam. Sakin.
Aa, hiç bağırmadı. Ne kadar akıllı bir kedi bu. Gördünüz mü çocuklar?
Ağzını aç bakalım canım. Aa, ilaç vereceğim. Ay, aa, boğazında bir şey yok. Su. Şimdi
Senin neyin var söyle bakalım.
ilaç vereceğim.
Hastalanmış. Çok hastaymış kedi.
Ama bu çocuk ay, o vurduğum yere merhem sürmem lazım.
Lila.
Yoksa orası şişeye de bilir.
Aşı yerine mi?
Hı hı.
Hmm.
Şişe de bilir.
Bekliyor.
Tamam. Beklesin. Kaç? Kaç aylık?
Dört yaşında.
Aa. Böyle dört yaşında şeyler olabiliyor. yirmi dört.
Mamalarını yemiyor.
Hmm.
Çok üzüldük biz.
Ne maması almıştınız siz?
Kedi maması.
Kedi maması da.
Bebek maması yediriyoruz biz ona.
Bebek maması.
Evet.
Hmm.
Çünkü çok zayıfladı kedimiz.
Hmm. Ama biraz da tombiş kendisi. Hep su içmiş o zaman.
Evet, su içmiş, kilo almış. <laughs>
Hmm. Tamam. Yıkadınız mı? Kaç gün önce?
Henüz yıkamadık. Yıkamalı mıyız?
Hmm. Evet, yıkamalısınız. Önce şimdi ilacını vereceğim. Ama dişine bakmam lazım. Pis mi değil mi? Yoksa size de diş fırçası vereceğim.
Hmm. Tamam.
Ağzını aç bakalım canım. Ee, e.
Aa, dişlerine bakıyor. Dişleri çok kirlenmiş Lila'nın. Dişlerini fırçalamıyormuş. Akıllı kız olsana Lila. Dişlerini neden fırçalamıyorsun? Lila'nın dişlerini fırçalayacakmış veterineri.
Hmm.
Veteriner Filiz Elçin. Gürgan. Dişlerini fırçalayacakmış.
Fırçaladım ve bitti. Çok çok akıllı bir kediniz var. Ateşini de ölçmem lazım.
Lila, dişini mi fırçalıyor senin veteriner? Aferin sana, çok akıllı bir kedisin sen. Akıllı akıllı. Hayır, kaçıyor kedimiz. Hayır.
Canım.
Kaçma. <laughs>
Hoppala. Ver onu.
Veterinerden kaçılır mı hiç? Söyle bakalım.
Hanımefendi çabuk olur musunuz lütfen?
Tamam, ateşine bak.
Kedim rahatsız oldu.
Kedinize hemen.
Oo, yayıldı. Yayıldı kedimiz.
otuz dokuz. Ateş.
İnanmıyorum, hemen.
Hemen.
Hemen antibiyotik başla. Aman Allah'ım.
Ağzını aç. Çabuk.
Aç ağzını Lila. Hmm.
Hayır, bu en insanlar.
Yanlış ilaç mı verdin?
Evet.
İnanmıyorum. Bu nasıl veteriner?
Hemen hap vermem lazım. Hemen hemen hemen. Bulabilirsin.
Lila, acemi veterinere düştün kızım.
Al bakalım.
Al bakalım.
Normalde de kedi ilacı. Şaka.
Öyle mi?
Bu da kedi ilacı.
Tamam, hadi ye bakalım Lila. Şimdi birazdan ölçelim, tamam mı?
Çok az.
Bir kalbini dinleyin isterseniz kedimizin.
Hı hı. Sonra iyileştiği zaman da bir şeyler yaparım belki de.
Tamam.
Canım, yayılabilir misin lazım?
Tamam.
Şöyle. Tamam, tamam.
Nasıl durumu?
İyi.
İyi mi?
Kalbinde bir şey yok ama yemek yemesi, yemek yemesi normal bir şey.
Çok sevindim. Yememesi.
Evet.
Ama yemesini istiyoruz biz. Çok az yemek yiyor.
Çok az veriyorsanız
Bak bak bak. Miskine bak.
şey
Nasıl da yatıyor bak.
neydi, bir şey söyleyeyim mi? Et yemekleri hiç verdiniz mi? Peynir falan filan verdiniz mi?
Hayır, kedilere verilmez öyle şeyler. Vermedim ben hiç öyle.
Hayır, mama verdiniz mi yani?
Mama verdim.
Şöyle e, ödül maması e, böyle vıcık vıcık.
Ödül maması da verdim. Bence bu kız sürekli ödül maması yemek istiyor. Şımarıklık yapıyor. Ne dersiniz?
Yok. Yok, öyle bir şey değil. Neydi sana? Ee, şöyle vıcık vıcık kedi kedi mamaları var ya böyle.
Ay. Yaş mama.
Yaş mama var ya.
Evet.
Onlardan yememiş olabilir.
Hmm.
Onları çok sevmiyorlar kediler çünkü. Bir daha kalbini bir daha kalbini dinleyeyim ki de e, bir daha bir şey olmuş mu?
Tekrar ateşini ölçer misiniz? Düştü mü? Tamam.
Gel canım, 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 Lilacığım.
Evet, kalbini dinliyor veterinerimiz. Arkadaşlar, iyileşecek mi kedimiz?
Şimdi ateşini hemen ölçeyim. Ateşi hala
Ateşini ölçelim. Hadi Lilacığım, iyileş de evimize gidelim, oldu mu? Tamam dedi bana, duydunuz mu?
hala otuz dokuz.
<gasps> Hala otuz dokuzmuş arkadaşlar. Olamaz.
Hemen halledeceğim.
Bak yatıyor.
Hanımefendi, hemen halledeceğim. Tamam mı? Bir ilacım daha var.
Aman Allah'ım.
Şöyle.
Bu minnoş hasta olmuş. Hastalanmış. Sevgi istiyormuş.
Sevgi.
Veteriner ablası.
Efendim.
Bunu iyileştirecek misin sen?
Evet. Tabii ki de iyileştireceğim.
Çok güzel.
Kaç gün aşısını yaptırdınız mı?
Evet, sana getirdik işte yaptırmak için.
Um, küçükken yaptırdınız mı?
Tabii ki yaptırdık.
İyi yapmışsınız.
Aşısız olur mu hiç?
Bu kediniz çok akıllı ve e, hiç mama...
Hadi iyileştir de biz artık evimize gidelim.
Tamam.
O yatağını istiyor. Uyumak istiyor.
Yatak bur burada da yatak var. Uyuyabilir burada hasta.
Kendi evini istiyor o.
Kendi evi gibi kullansın beni.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Şu ilaçları kaç gün kullanabilirsiniz?
Tamam. Bunlar bizim ilaçlarımız.
Tamam, ben bir tane yedireyim. Bir, iki, üç. Tamamdır. Üç tane, dört tane yedirdim. Hala ateş düşmediyse başka bir.
Tamam. Bence düşmüştür artık ya. Bir ölçer misiniz ateşini?
Tamam. Hadi
Bence düşmüştür. Ne dersiniz arkadaşlar?
canım, hayır.
Allah'ım bu nasıl bir şey? Bence siz iğne yapın bunu, ateş düşürücü iğne. O zaman düşer. Ne dersin Lila?
Bir tane daha bir şey yapmayı düşünüyorum ama düşmediyse sana bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, iğne yapacak şimdi veteriner Filiz Elçin.
Hadi bakalım canım.
Evet.
Sessizce arkanı.
Ağlamaz bence.
Ay ben kucakta.
Bence bağırmaz. Ne dersin?
Kucak, kucağımda yapacağım. Bak kaçmaya çalışıyor.
Kaçmaya çalışıyor, evet.
Tüy de döküyor.
Evet. Çok hasta çünkü.
Tamam tamam.
Ağlamadı. Ne kadar akıllısın sen.
Daha bitmedi canım.
Aferin.
İkinci var bir de.
Bence, bence artık e, şey olmuştur Filiz Elçin.
Ateşini bir daha ölçeceğim.
Veteriner. Bir daha ölçün. Lila. Lila. İyi misin kızım? İyi misin?
Şimdi bir daha bakmam lazım.
Kaçıyor. Yardım edin.
Tamam tamam canım, korkma korkma. Yatabilirsin canım, rahat ol. Sadece burası bir değişik bir yer.
Evet, artık bence düştü. Ne dersiniz çocuklar?
Sadece biraz bir tane ilacı var.
Bakayım düşmüş mü?
Hı.
Bakalım. Kaça düşmüş arkadaşlar? otuz sekiz mi? Çok az. Tekrar şimdi veteriner hanım ateşini ölçecek. Artık evimize gideceğiz. Çünkü ateşi düştü.
Ateşi otuz yedi bitti.
Bitti.
Ve son olarak
Oley. Arkadaşlar kedimiz iyileşti. Mutlu. Bakalım. Bakalım artık oyun oynayacak mı?
bir dakika, bir dakika şöyle dönün.
Ne dersiniz?
Şöyle.
Küstün mü sen bizimle? Lila? <laughs>
Al ağzına. Al aç. Aa, oynuyor. Ve hallettik. Şöyle biraz hareketlensin.